Merhaba sevgili gençlik. Bugün de sizlerle olmaktan oldukça keyif duyuyorum. Konumuz yalnızlık. Dünyada yaşayıp da kendini yalnız hissetmeyen insan figürü bilmiyorum. Çünkü her insan yalnız hisseder. Bu genel kapsamlı yoğun bir enerji, uzun zamana yayılmış bir his ve duygudur. Tek bir anlamda şu şöyle bir duygu denilmez ama birikmiş bir duygu olduğuna emin olabilirsiniz. Bu duyguya sahip olmak için bazen kendinizden bilmeli, bazen de kendinizle alakalı olmayıp kadersel planda Yaradan Rabbinin huzuruna çağrı gibi algılayabilirsiniz. Bakın çevrenize, yalnız iseniz bilin ki Yaradan Rabbin seni çağırdığında görmeyi vermiş olman gerektirir. Ama vardır ki maneviyatı yüksek olan, onlar da emin olun kendilerini yalnız hissediyorlar. Çünkü yalnızlık aslında kötü gibi gözüken iyi bir özellik duygu barındırır. Çünkü sana Yaradan Rabbinin e, Yaradan Rabbine dua ile ulaştığın ya da ibadetlerle, sana verdiği güzelliklerle görebildiğinde anlarsın. Nasıl ki musibetlerin sonunda mutlaka Rabbin sana eli, eli açacak bir insan gönderir, cömert olan insanları sana sunar. Sen de cömertliğinle, kalbindeki güzellikle bunu görebilirsin. İşte yalnızlıkta bunun gibi musibetlerin arkasındaki güzellik Yaradan Rabbine ulaşmaktır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.